Ben gideceğim diye böyle peşimde dolaşıyor. Her yere yatıyor. Anlıyorlar bunlar. Mia. Mia. Dala Fikriyem benim. Kızım. Kızım. Evet canlarım, herkese selamlar. Hayırlı mutlu günler, hayırlı mutlu akşamlar. Ben şu anda bugün köye gideceğim. Şu anda annemin yanına gidiyorum. Oradan anneme şey yapayım. Onunla da güzel bir hasret gidereyim. Sonra köye gideceğim. Hava bayağı sıcak. Ben gene altına ince bir gömlek giydim. Bu montu giydim. Ev sıcaktı, bilmiyorum, dışarıda güneş ama daha dışarı çıkmadım. Yeni çıkıyorum. Bismillahirrahmanirrahim. Evet, hava güzel. Az önce bir şeye şahit oldum. İnsanlar biraz anlayışlı olsa çok güzel olur. Şu kenarda, yol kenarlarında inanın o kadar araç şey yapılıyor ki yer kaplıyor, yer kalmıyor. Adamın tutmuş, adam gelmiş dükkanının önüne çekmiş. Çekiyor. Adama diyor ki ya bana mal gelecek diyor. Yani şey, mal gelecek diyor. Şeyde adam da diyor ki adam böyle 55 yaşlarında falan, 58-60. Adam da diyor ki <clears throat> ben diyor anlamam diyor. Ben malı diyor karşıdan mı taşıyayım diyor, adam haklı. Yok diyor, ben buraya çektim diyor. Ne kadar alacağım diyor. 2 saat. Adam diyor ki benim malım gelecek şimdi diyor. Allah'ım, öbür adam diyor ki arabadaki adam şoför. Adamın başını belaya sokacak diyor. Bir de dikleniyor öbürüne, dükkan sahibine. Böyle anlayışsız olmamak lazım. Onların ticarethanelerinin kapıları kapanmaması lazım. Onların için şimdi ticaret insanı değildi taksi. Normal ticari taksi değil. Şey, <coughs> senin benim bir vatandaş arabası var, vatandaş. Şimdi Bunları düşünmek lazım. Esnafı düşünmek lazım. Yani o da oradan para kazanacak, evine götürecek. Orayı öyle şey yap. Ya gerçekten çok haksızlık ve çok saçmalık gördüm. Öyle durdum. Şey misafir oldum böyle. İçeriden bakkaldan bir şey alacaktım. Öyle durdum baktım. Arkadaş, ne oluyoruz? Nereye gidiyoruz? İnsanlık hep böyledir. Nereye gidiyoruz? Onu düşünemiyor ki. Sen bu adam buradan para kazanacak. Çoluğuna çocuğuna götürecek. Evine barkına götürecek. Rızkı oradan o adamın. Git başka yere git. Yürü. Bir kilometre de olsa götür başka bir yere yürü. Spordur yürü. Niye adamın ekmeğinden ediyorsun? Ona sinirlendim. Çok şey olması gerekiyor. Yani anlayışlı olmak gerekiyor. Ben bu konuda işçi, ekmekçi, ekmeği için uğraşan, rızkı için uğraşan, mal sahibi olsun, işçi olsun, hepsini çok düşünüyorum. Hepsini çok düşünürüm. Böyle şeyleri çok incelerim, çok dikkat ederim. Çünkü nezih mesele. Çok şey meseleler. İnce meseleler, dikkat etmek lazım. Kedi mumu da kum, ay kumu diyorum ya. Kedi maması da alacağım. Merhaba. Selam.
Merhaba.
Şimdi bana muz ve elma ver.
Şu muzu vereyim.
O
Bir hepsini bağlayayım hadi.
Ha, 40 liraya hepsini bağlıyorsun. Tamam bağla. <laughs> Şimdi canlarım, ben anneme elma armut getirecektim ama ayın 20'sinde tekrar geleceğim. O zaman getireceğim. Bu sefer acil geldim. Ve ona onu yapamadım. Dur. Evet canlarım. Bir dahaki şeyi getireceğim. Gene soplarım sırgan. Şimdi gelmek istedim ben. Ha bunlar da tiftik ediyor aslında. Benim ha bundan bu arada tiftik ediyor. Gelmek istedim. Hani çocuklar özledi beni. Ben de özledim. 10 günü geçti. Bir iki gününe gideyim geleyim dedim. Canım sıkıldı hani benim de sen geziyorsun şey yapıyorsun benim de canım sıkıldı. Dedi hayır gidemezsin.
Ya sen dedi ayın 8'inde gideceğim. Ya gitmem gerek, çocuklar çok özledi. Torunlar özlüyor, gel diyor. Neyse azıcık çok az bir dilleştik. Ben de hiçbir şey almadan gurur yaptım. Kapıyı çektim çıktım. Sadece bir giysimi aldım, çektim çıktım. İsmail'i çağırmıştım, getirdim. O yüzden annem öbürlerini getiremedim. Hani tutup da şimdi ben çektim çıktım. Sen onun kafası almıyor. Yani can insanın şey olur. Daha insan özler, özlem duyar. Çocuğumu özledim, torunlarımı özledim. Biliyor oğlan ne yapıyor, ne ediyor. Oğlandan uzun bir süre haber almamıştım. İyi ki geldi. Bark birbirindeydi. Neredeyse çöp kokmuştu apartman şikayet olurdu. O yüzden neyse şimdilik anneme aldım bunları. Şimdi anneme götüreyim. Emine'ye anneme bir çorap aldım. Kendime iki çorap kendime aldım. Kendime bir polar aldım. Aynı polardan var da polardan. Çok tiftik yapıyor. Herhalde bu yumuşak. Bu herhalde yapmaz. İşte anneme muz, işte Emine ile annem yer. Muz, elma aldım. <coughs> Şimdi oradan getiremediğimi şimdilik buradan telafi edeyim dedim. Sevinsin canım benim. Ben konuştum ama onunla. Olsun kızım olsun dedi. Hani dedim azıcık dedim böyle sıkıştırıyor beni dedim. Ben de dilleşmeye gelemeyeyim. Tekrar dedim böyle üzülürüm, psikolojim bozulur diye. Çağırdım arabayı. Geldim dedim, almadım evden bir şey. <clears throat> Neredeyse yani üst giysilerimi getirdim, birkaç giysi. Sonra geldim eve. Anam o anda bir şeyler söyledi söyledi de. Unutayım ben onun huyunu bileyim. Ona uysam ben. Oo, çoktan dağılırız Allah korusun, uymuyor. Çünkü o saman alevi gibi, o da benim gibi. Hemen eve geldim, ben onu aradım. Esra ne haber dedi. Ne haber olsun. Beni niye bıraktın gittin dedi çocuk gibi. Ay dedim çocuk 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 gibisin dedim. Benim de burada çocuklarım var ya yavrum, niye anlamıyorsun dedim. Gene ne yapayım yavrum dedim. Niye anlamıyorsun dedim. Benim de burada çocuklarım var, özlediler benim. Sonra anlattım dedim. İyi ki gelmişsin canım dedim.
<coughs> Ev barkı dedim. Öyle çoluğa çocuğa bıraktık dedim. Ev bark birbirindeydi dedim. Millet bizi şey yapardı dedim hani evi toplamam, temizlemem gerekiyor dedim. E doluyorlar hiç. Bir sürü arkadaşlar doluyor, ev bark hiç yapmıyorlar hiç. 2 gün uğraştık. En son Sevilcan da süpürmeye başladı. Ondan sonra geldim öyle bu sefer ben dinlenmedim. Gelirken az önce uykuluydum ben. Şuradan gittim. <coughs> Gözümü açamadım ben. Ondan sonra ne zaman geleceğim dedim. Daha gittim mi dedim. Yarın dedi bir geleceğim dedim. İyi iyi dedi. Ondan sonra böyle sudan havadan sudan konuşmaya başladık. Yani bizim şey değil, uymuyorum ben yani. Uymuyorum çünkü uyarsam şey oluyor. Kavga ederiz, bunalıma gireriz. Daralırız ikimiz de. Birbirimizi daraltırız. Uymuyorum. Ondan sonra gevşiyor çünkü gevşiyor. İki tane ekmek de alayım ona. Simit de alayım. Evet aldım. Allah annelerimizi, atalarımızı başımızdan eksik etmesin. Allah onlara durdukça ömür versin. Acılarını göstermesin. Ben o üzülmesin, gönlü olsun diye elimden geldiği kadar.
Geldim.
Emine.
Efendim.
Kız.
Hoş geldin.
Sana da hediyem var.
Teşekkür ederim.
Şey yapıyorsun sen sigara.
Ay çok sağ ol.
Kız Emine içiyor, sigara içiyor, ne yapsın? Gel. Anam, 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 anam. Ağzını yediğim anam, ağzını yediğim anam. Ağzını. Oy kurban olayım. Anam kurban olayım ona.
Ben kuzumu seveyim, yavrumu seveyim.
Yavrum benim.
Dün bir açamamışım, unutmuşum sana da.
Benim ne?
İyilik.
Saçın rengi mi açıldı? He, azıcık yine bir şeylik olmuş ama olsun.
Var kızıllık var.
Arada var ama olsun. Olsun.
Ne yapayım?
Allah bu senin.
Allah razı olsun.
Anne. Evet, fırından size bir ekmek aldım.
Yavrum. Sen niye
Elma ile muz aldım anne. Şey aldım.
Ay yavrum, param mı vardı aldın yavrum?
Olsun.
Allah ömrünü uzun etsin.
Olsun, ben öbür taraftan sana anlattım, azıcık dilleştim de işte getiremedim ama ayın 20'sinde getireceğim gene.
Keselere hızır ya. O.
Pekmez duruyor, şey duruyor orada, gene yapılacak gidip de. Bugün gideceğim, gene yapacağım. <laughs> He.
Ya akşamdan gittin gibi daha çekişmez.
Yok yok, çekişmedik de hemen barıştık.
He.
O öyle, ona uymadım ben.
Ya adamın aklı şey, ihtiyar adamın aklı.
İsmail sen gel dedim, haydi beni götür dedim. He he he. Yok yok, uymayayım uymayayım.
Hem oynuyor, gülüp oynuyor kendi kendine.
Ya şimdi 10 gün diyen de o gidiyor geziyor geliyor. Benim sizi özledim, çocukları özledim.
Sen ne? Sen deli misin?
Torunlarla konuşuyoruz. O tanem deli oluyor benim için. Sevilcan da yanıyor, oğlum da yanıyor.
Ha.
Sevcan çay hayalleri kuruyor, birlikte çay içeriz. Birlikte film izleriz diyor. İzledik de dün akşam çay içtik, izledik de çocuklar da geldi hepsi.
Tabii. Oo.
E şimdi benim de bir çocuklarım var. Özlüyorsun, 10 günden sonra özlüyorsun artık.
Anam, anam. Sen deli misin?
Ben de bir anayım.
Uzak bir yer.
Bana laf diyen insan zaten şey olur. Ben de bir anayım. Hani gittim de gavur olmadım ha.
Anam herkesi çocuğunu bir dakika o çocuk gitti o kadar.
İnsanım. Ben de bir insanım.
İki gün kaldı diye arayayım çocuğu.
Ama onu he. Ama onun o aklı ermiyor, anlamıyor. Çünkü ne yapsın, bir karısı olmuş, onu da anlıyorum.
Evet.
O karısı da kendi çocuklarının başında olmuş, hiçbir yere gitmemiş.
Evet.
Çocukları çünkü zaten başındaymış.
Evet.
Ama ben şimdi sonradan oraya gidince benim çoluğumu çocuğumu anlayamıyor.
Otur. Otur.
Anlayamıyor.
Otur abi. E niye bir şey yok?
He, kız bir şey yok, unutuyor, unutuyor.
Bunu
Ama şey olunca unutuyor.
sen değilsin
Hemen önce bir böyle bir panikli böyle bir Bahtiyar'a telefon açıyor, çocuklarına da açıyor, çocukları da onu hemen baba baba dur baba dur diyorlar, durduruyorlar onu.
<laughs>
İlla onlardan bir destek arayıp hemen ya aklı ermiyor.
Evet.
Baba dur baba <laughs> dur diyorlar, hemen onu durduruyorlar.
Evet.
Sakinleştiriyorlar onu. Öyle öyle devam edeceğiz. Ne yapacağız artık?
İlla da seni götüren çocuk.
Ey Bahtiyar he. Hemen onu sakinleştiriyor.
Evet.
<laughs> Amin.
Allah'ım rahatlık versin. Cenab-ı Allah.
Sıcak tutar bu çorap.
He he. Allah ömrünüzü versin.
Yün çorap.
Allah'ım. Allah'ım ömrünüzü versin.
He. Ben giydireyim anama. Hadi öpeyim seni.
Allah kendine iyi bak. Allah'a emanet ol.
Oy.
Yavrum. Oh.
Oy ya.
Allah yaşatsın seni yavrum. Keselere hızır yağsın.
Allah razı olsun.
Allah ömrünüzü.
Allah sana ömür versin.
Ha.
Allah ömür versin. Ömrünü bol etsin.
Ha. Ha.
Sağlıklı ömürler versin. Hadi anacığım, kendinize çok iyi bakın.
Güle güle.
Hadi anacığım.
Güle güle.
Oy kurban olayım. Oy.
Güle güle. Ben seni yine ararım.
Tamam anacığım.
Ararım seni Allah'ım.
Tamam haydi Allah'a emanet olun.
Hadi güle güle. Kızım Allah'a emanet.
Hadi.
Dikkat et kendine.
Sen de dikkat et anacığım. Evet canlarım, İsmail geldi. Ben gidiyorum, hazırlandım. Köye gidiyoruz, biraz geç oldu. Çıkışı geldi çünkü akşam oldu.
Atatürk Deşik.
Evet, köyümüze geldik. Canlarım, bu arada geldim ben. Bu arada şunu söyleyeyim. İzmir depreminde, hani deprem oldu ya, büyük bir deprem. Ben depremden oldum olalı çok korkarım. Çünkü İstanbul'da olduğumdan o 17 Ağustos depreminde çok korkarım depremden. Kaç kez de anlatmışımdır bunu. Korktuğumu, hastalığa yakalandığımı o depremden sonra. Ve o depremde kendini kurtarmak için birkaç kişi böyle hayatını kaybetmiş, atlamış, şey yapmış. Onlara, ailesine Allah sabırlar versin diyorum. Mekanları cennet olsun. Can havli insan kendini atıyor atıyor. Allah korusun, Allah korusun. Atmayın, atmayın. Allah korusun da Allah vermesin. Allah vermesin bir daha. Çok geçmiş olsun İzmir'e. İzmir Buca'ya. Buca'da olmuş herhalde. Çok geçmiş olsun. Rabbim bir daha göstermesin ya Rabbim. Bir de diyorlar ki İstanbul depremi olacak. Birkaç yorumda gördüm. Allah korusun ya Rabbim. Allah korusun, Allah korusun. Allah afatlarından korusun. Ve İzmir'e çok geçmiş olsun diyorum. Neyse, abone olmayı, videoları beğenmeyi unutmayın. Ben eve geldim. Bizim şeyi yedirdim. Ha, burada yatıyor bak. Yedirdim, içirdim, evden getirdiklerimi, tavuk mavuk bir şeyler getirmiştim. Yedirdim ona. O burada yatıyor. Ben de bayağı bir uykum var. Bayağı bir yorgun düştüm. Bu akşam her taraf burada da birbirinde. İsmet amcanız tutmuş dolapları orayı burayı hepsini kaldırmış. Ne yaptıysa. Allah aşkına. Halı üstüne halı sermiş. Bunlar yarın toparlanacak buralar. Her tarafa gidiş. Her tarafa gidiş. Bu halılar kalkacak. Halı üstüne halı sermiş. Daha azıcık kızdım ona biraz. Dedim ya ben gidince sen orayı burayı altın üstüne niye çeviriyorsun? Niye, ne istiyorsun dedim. Niye çeviriyorsun? Her tarafı altın üstüne çeviriyor. Neyse canlarım. Dediğim gibi abone olmayı, videoları beğenmeyi unutmayın. Güzel yorumlarınızı okuyorum. Hepinizi çok seviyorum. Hepinizi Allah'a emanet ediyorum. Hoşça kalın.